Herkese tekrardan iyi akşamlar. Ee, size yine yeniden gemiciliğin, denizciliğin gösterilmeyen bir başka yüzünü daha gösteriyorum. Saat şu an gecenin bir buçuğu ve uyandırılıyorsun bir anda. Neden? Liman yanaşması var. Bu tarz şeyler olabiliyor, yaşanabiliyor. O yüzden kalktık. Şimdi manevra yapacağız. Manevrayı yap et. Saat üç olur. Bir saat sonra dörtte benim vardiya başlıyor. Sabah sekize kadar bu gece full uykusuzuz baba. Temiz, kebap. <laughs> Saat sabah üç buçuk. Yarım saat sonra vardiyam var. <laughs> Bu işi seviyorum ya gerçekten. Dün sabah sekizde bir uyandım. Hatta yedi buçukta o saattir ayaktayım abi. Akşam yatmadık. Yani on ikide daha doğrusu. Çağırdılar zaten. Bir daha haber geldi. iki işte romorkör geldi. Limana halatları bağladık. Gemiyi yanaştırdık. Ettik. Saat oldu üç buçuk. Yarım saat sonra <laughs> vardiya var. Dün sabah sekize kadar ayaktayım. <laughs> Bu işi seviyorum harbiden ya. Çok enteresan. Öyle. Bazen böyle uykusuz kaldığınız anlar olabiliyor. Ama cidden bu hani doktorluk gibi, anladın mı ya? Tamam, doktorluk hani şey bakımından şöyle. Kendine aidiyet bakımından adaman lazım bir noktada hani. Öbür türlü olmuyor ya. Gerçekten olmuyor. Çünkü doktorlar bu işi gerçekten sevmese o kadar nöbettir, İşte acil vakalardır falan çekemez abi. Bu denizcilik de aynı şekilde böyle saçma saatte liman yanaşmaları olsun, garip garip olaylar olsun. Sevmeden anladın mı? Yapamazsın ya. Neyse şimdi yarım saate ben vardiyaya çıkarım. Daha doğrusu yukarıdayım zaten şu an. Ee, gördüğünüz üzere yemek salonundayım. Burası bizim yemek salonu. Personelin yemek salonu. Vardiyamı tutarım. Sabah personel değişimi olacak. Onda ayakta durur muyum bilmiyorum. Uykum kaçar büyük ihtimalle. Arkadaşlar resmen kamera değiştirdim. Ama <laughs> daha düzenlemedim. Sadece eşyaları aldım, taşıdım. Yarın o, yarın veyahut ondan sonraki üstüne düzenleme videosu çekeceğim. Şu an inanılmaz dağınık odası. <laughs> Çünkü ben hiç uyumadım ya. Biraz uyumam gerekiyor. Çok uykum var. Odayı taşıdım ettim falan. Yeni personel katıldı. Onlarla ilgilendik vesaire. Hiç uyuyamadım. Saat dokuz şimdi. Ben tekrar dörtte vardiya kalkacağım. Uyumam lazım. Hadi görüşürüz.
Ee, bir günün daha sonuna geldik. iki Eylül gününü daha sonlandırdık. dört sekiz vardiyası artık benim bu limanda. İkindi dört sekizden akşam sekize kadar. Gece yarısı dörtten de sabah sekize kadar ki olan vardiya benim, yani günde sekiz saat. Şimdi vardiyayı bitirdik, kameradayım. Şöyle ama biraz bayağı bir dağınık, e, personel değişimi oldu. Ben o değişen personelin kendi kamera, yani aslına bakarsanız bu kamera benimdi. Değişen personelin kamerasına geçmiş oldum. Yani kendi kamerama dönmüş oldum. Şimdi değil de gece dört sekizi tuttuktan sonra sabah sekizde bu kamerayı düzenlemem lazım. Oraya bir düzenleyeceğim. Bunun videosunu çekerim. Şimdi bugün e, bir video attım. Yarının videosunu editlemedim daha. Bu ara çok üşengeçlik yaptım. Daha doğrusu yoğundu. Yapamadım, edemedim. Şimdi o şeyin videosunu çekeceğim. Ee, yarının videosunu. Bakalım. Ee, öyle şimdilik. Henüz yükleme yok. Şimdilik buradayız gibi. Buradan Ukrayna'ya gidiyoruz arkadaşlar. Onu kesinlikle netleşti. Çok şükür Ukrayna'ya gidiyorum. Bir senedir ben bu anı bekliyorum neredeyse. Çünkü neden? En son geçen sene ben bu aylarda gitmiştim Ukrayna'ya. Ondan sonra bir daha hiç gidemedim. Orada bekleyen arkadaşlarım var. Buluşacağım arkadaşlarım var. Market alışveriş yapacağım. Elektronik alışveriş yapacağım. Orada çok ucuz. Bir de Ukrayna'ya giderken ekstra bir hani savaş tazminatı tarzında bir muhabbet dönüyor hani gemilerde. Oraya gidince böyle ekstra bir para alıyorsun. O parayla da GoPro alacağım. Hani aksiyon kamerası oluyor ya küçük. Şimdi bu kamera şu avucumdan karışından daha büyük, tamam mı? Bunu böyle taşımaktansa şu kadar bir şeyle çekim yapmak çok daha kolay olacak. Ee, onun dışında şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Ben yatıyorum. Sabah gece dörtte kalkmam. Gece dörtte yine kalkacağım. Hepinize görüşürüz. İyi akşamlar dilerim.